İnsani gelişimini tamamlayamamış insanlar, yani anne karnında 9 ayda bir çocuk, bir bebek dünyaya geliyor. Tabii 9 ayda tamamen gelişmiş oluyor çocuk. Doğduktan sonra da genellikle sağlıklı bir bebek olarak, daha sonra da insan olarak yaşamını sürdürüyor. Bu insan olarak gelişimini tamamlayamamış, beyinsel olarak da aynı şekilde insanlar başkalarının uzuv eksiklikleriyle, yani vücudunun bir parçasının eksikliklerinle dalga geçerler. Yani kör, şaşı, topal, dilsiz diye lakaplar takaraktan, sıfat, isimler, sıfatlar takaraktan bu insanları küçümserler. Yani aslında küçümsenmesi gereken bu sözleri o insanlara yakıştıran insanlardır. Hiç kimse vücudunun bir parçasının eksik olarak yaşamını sürdürmek istemez. Ya ailenin ekonomik sıkıntısından, ya cahilliğinden, bilgisizliğinden ya da çocuk o şekilde doğmuştur. Yani ya da bir kaza da o şekle gelmiştir. Yani bir kolunu, bir bacağını kaybedebilir veya başka bir uzvunu kaybedebilir. Yani bunun birçok sebebi olabilir insanın uzuvlarının eksik olmasının. Bizim üzerimize düşen görev onu görmemezlikten gelip o karşımızdaki insanı normal bir insanmış gibi görüp onu karşımızdakine hissettirmememizdir. Eğer bu şekilde davranıyorsak biz insanızdır. Eğer farklı davranıyorsak, karşımızdakini hakir görüyorsak, acıyorsak biz Acınacak insan aslında biziz. Çünkü düşünme kapasitemiz, beynimiz o kadar çalışıyor. Bundan dolayı da sadece karşımızdakine acıyarak bakıyoruz. Eksik olarak görüyoruz. Eksiklik bizim kafamızda, karşımızdakinde değil. Normalde binalar yapılırken, normalde hem devletin binaları yapılırken bir standart getirilmesi gerekir. Bu fiziksel engeli olan insanların da o binalara kolayca girebileceği, genellikle yatay olarak kolay yürünebilecek tekerlekli sandalyelerin kolaylıkla rampayı çıkabileceği yolların olması gerekiyor. Bunun yasalarla bilmiyorum olduğunu düşünüyorum. Yasalarla belirlenip binaların bu şekilde inşa edilmesi gerekiyor. Binaların önüne de en yakın park yerine de bu fiziksel engeli olan yaşlı insanların park etmesi için park yerleri, araç park yerleri belirlenmesi ve buralara başkaları park ettiği, yani hak etmeyen insanların park ettiği takdirde de ciddi bir para cezası uygulanması gerekiyor. Türkiye'de 1,5 milyon engelli vatandaşımızın olduğunu okumuştum daha önce. Ama genelde yaşamın içerisinde pek göremiyoruz. Daha önce belirli, yani fabrika gibi yerlerde, toplu çalışılan yerlerde bir oran vardı. Belirli bir oran fiziksel özürlü insanların çalıştırılması doğru bir yasaydı. Uygulanıyordu da bu. Bilmiyorum şimdi hangi durumda o yasa. Çünkü o vatandaşlarımızın da onlar içimizden biri yani. Çünkü hepimiz her an kolumuzu, bacağımızı kaybedebiliriz trafik kazasında veya yani trafikte olmasak bile otururken, bir kafeteryada otururken bir arabanın yoldan çıkıp kafeteryaya dalması, bunlar sürekli olarak bizim haberlerde karşılaştığımız durumlar. Bunun için hepimiz her an fiziksel özürlü duruma düşebiliriz. Düşmeden önce, yani düştüğümüzde nasıl biz başkalarına acıyarak bakıyorsak bize de aynı şekilde acıyarak bakacaklar. Bu kafa yapımızı değiştirmemiz gerekiyor. Burada gece kulübüne gitmiştim. Yani gece kulübü derken hani disco gibi yere. Orada tekerlekli sandalyeli bir erkek vatandaş vardı. Gayet güzel de eğleniyordu. İçkisini içip eğleniyordu. Dansa kaldırdı kızı. Kız da kabul etti. Gayet güzel. Yani ayağa kalkamamasına rağmen o da tekerlekli arabasını ileri geri hareket ederek kendince dans ediyordu. Yani burada fiziksel engelli vatandaşlar yaşamın her yerinde, her yerinde kendilerini gösteriyorlar. Olması gereken de budur. Onun için yani fiziksel özürlü vatandaşlarımızı günlük yaşamın içerisinde daha fazla görmek isteriz. Onların da bu yaşamın içinde olmaya hakları var. Yine söylüyorum, onlara hakir gözle bakanlar, bu sıfatı kullananlar insani gelişimini tamamlayamamış insanlardır. <laughs> Yani bence yarım insanlardır. Beyinsel sorunları vardır diye not düşeyim.